Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Sevgili davetsiz misafir izleyenleri hepiniz aslında bugünkü yeni bölümümüze hoş geldiniz diyelim efendim. Bizler bugün Yozgat'a misafirlik e, ediyoruz. Bugün buradayız ve bugün yeme içme alanında, restoran alanında aslında biraz daha farklı bir konsepte olan bir yerdeyiz. Çünkü Yozgat'ta ilk ve tek adres olan kendin pişir, kendin ye e, konseptli bir restorandayız. Yanımızda e, restoran işletme sahibi Mehmet Bey var. Hemen onlara dönmek istiyorum. Efendim hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz güzel Yozgat'ımıza.
Teşekkür ederiz. Bizleri burada misafir ediyorsunuz. Davetsiz misafir aslında tam olarak böyle konseptli bir e, çalışma. O yüzden bizleri davet ettiğiniz için teşekkür ederiz Mehmet Bey.
Biz teşekkür Teşekkür ederim.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Sağ olun. Ee, güzel işletmemizi faaliyete geçirdik. Ee, halkımıza güzel hizmetler vermek için elimizden geleni yapıyoruz.
Harika. Süper. Mehmet Bey, ben sizi tanımak istiyorum. Şu an biz neredeyiz? Mehmet Bey kimdir? Bu işe ne zaman başladık?
Ee, ben Mehmet Kaynar, e, Sivaslıyım. iki bin on sekiz yılından itibaren e, Yozgat'ta ikamet ediyorum ve Yozgat'ta ticari faaliyetlerime e, devam ediyorum. E, bizde catering hizmeti vardı. E, neden böyle bir şey yapmayalım? Neden Yozgat halkına daha güzel bir hizmet vermeyelim? Sadece kurumlarda çalışıyoruz diye bir düşüncemiz oluştu. E, burası da çok uygun bulduğumuz için e, bir an önce e, toparlayıp işletmemizi halkımıza açtık.
Harika. Burası ne zaman açıldı peki? Ne zamandan beri varsınız?
E, çok uzun bir süre olmadı. E, Kurban Bayramı'ndan bir hafta önce hizmete açıldık.
Aa, yeni.
Yeniyiz. Ama yeni olmamıza rağmen e, halkımızın teveccühünü kazandık. E, mutluyuz bundan dolayı da.
Harika.
E, elimizden gelen hizmeti yapıyoruz.
Peki şunları da sormak istiyorum. Acaba Yozgat'ta böyle bir işletme açığı mı vardı? Bunu yakaladık. Böyle bir şeyde başarı arıyoruz. Hatta aslında başarılıyız da. Yeni açılmasına rağmen müşteri potansiyelimiz fazla.
Bayağı yüksek, e, beklentimizin üzerinde oldu. E, Yozgat'ta insanların e, eğlenebileceği, zaman geçirebileceği, özellikle çocuklarının rahat hareket edebileceği bir alan yoktu. Biz o alanı e, aşma gayretindeyiz. Alanımızı e, gördünüz. Çok büyük bir oyun parkımız var. E, çocuklarını rahatlıkla gezdirebilecekleri, oyun oynayabilecekleri, canlarının sıkılmayacağı bir işletme.
Evet, kesinlikle aslında sevgili izleyenlerimizin de e, şu an ekranlarına belki geliyordur. E, alan gerçekten kocaman. Hem e, burada insanlar gelip çocuklarıyla güven içinde oyun oynayabiliyorlar hem de yemeklerini yiyebiliyorlar. Ben hemen yemek hizmetinize geçmek istiyorum çünkü burası yemekle meşhur bir yer. Şimdi sabahtan başlayalım efendim. Sabah neler veriyoruz? Kahvaltımız var mı?
Sabah serpme kahvaltı, E, tabii ki bunun içerisinde müşterilerimizin isteğine göre melemenimiz, e, gözlememiz, bazlamamız e, mevcut. Kendi ekmeğimizi kendimiz yapıyoruz. E,
Aa, harika, kimler yapıyor?
kimler yapıyor? Çalışan arkadaşlarımız, emektarlarımız. E, biz burada bir aile ortamında çalışıyoruz. E, zaten ortaklarımın da kardeşleri. Hep beraber çalışıyoruz. Çorbalarımız mevcut. Mercimek çorbamız, yayla çorbamız, işkembedir, paçadır, isteğe göre. Ee, daha sonrasında ızgara çeşitlerimize geçiyoruz. Öğlenmede hizmetimiz devam ediyor.
Aslında kahvaltıya geçmeden kahvaltıyı da görüyoruz şu anda. Ee, neler var kahvaltı içeriğinde? Çünkü serpme kahvaltı deyince akıllara bazen böyle sadece peynir, zeytin, menemen geliyor. Bizler neler veriyoruz?
Şöyle söyleyeyim, e, bizim menümüzde en az bir beş çeşit peynirimiz oluyor. dört beş çeşit reçelimiz, balımız, kaymağımız, tereyağımız, sucuklu yumurtamız, melemenimiz, pişimiz var. Evet, siz de gördünüz.
Evet.
E, ve burada müşterinin isteğine göre, müşteri, yani bizim müşterimize yok deme gibi bir şeyimiz yoktur. Müşteri ne isterse biz onu en kısa zamanda tedarik edip müşterimize veriyoruz.
Kuymak istiyorum derse bile yapıyor muyuz?
Tabii ki sıkıntı yoktur. Ne isterse e, yapıyoruz biz.
Süper.
Ustalarımız e, branşlarında profesyoneller. E, hiçbir müşterimizi geri çevirmiyoruz.
Harika. Şimdi ben ızgaraya geçmek istiyorum aslında. Buranın olayı kendin pişir, kendin ye. Evet, bu konsepti konuşalım ve neler veriyoruz?
Bizim e, kendi ürettiğimiz hayvanlarımızı kesiyoruz biz. Burada işliyoruz. Müşterimiz geliyor, isterse kilo işi etini alıp kendisi mangalında pişirebiliyor. Masalarımızda mangallarımız var. İsterse biz kendimiz pişirip e, müşterilerimize ikram ediyoruz. Gördüğünüz gibi e, bol çeşit mezemiz, e, kebaplarımız, tavuk çeşitlerimiz, e, sebzelerimiz, közlenmiş sebzelerimiz. E, bu şekilde hizmet vermeye devam ediyoruz.
Peki efendim, şunu sormak istiyorum. Etler sizin elinizden çıkıyor aslında. O yüzden güvenilir ve hijyene dayalı bir yerdeyiz diyebiliriz, değil mi?
Tabii ki tamamen dediğim gibi e, kendi besimizden gelen hayvanlarımız, kuzularımızı, yani dışarıdan bir kuzu almıyoruz. Bizim kendi anaç koyunlarımız var. Onlardan doğan kuzularla e, burada bunları kesiyoruz. E, hizmeti bu şekilde veriyoruz.
Kuzu eti kullanıyoruz ama e, şunu da eklemek istiyorum aslında.
Evet.
Kuzu sevmeyenlerin seveceği bir lezzette, değil mi?
Kuzu olduğunu anlamazlar bile yani. O kadar e, iddialıyız yani. E, çünkü bizim hayvanlarımız yaylım hayvanı, besi de değiller. E, meralarımızda yayılıyorlar. E, uzak bir mesafede değiliz. İşletmemize beş kilometre mesafede bir köyde yetiştiriciliğini yapıyoruz.
E, gelmek, görmek isteyen değerli müşterilerimizi de götürüp gezdirebiliriz yani bu konuda.
Evet, harika. Orada bir satış da oluyor o halde.
Tabii ki e, adaklık, kurbanlık satışlarımız oluyor. İsteyenlere kargas olarak kesip, yani seçip beğenebiliyorlar. Biz oradan kesip işte yüzüp temizlemesini yapıp da müşteriye de teslim edebiliyoruz.
Peki burada aslında et görüyoruz. Peki e, mesela bizler şeyi de seviyoruz aslında. Adana, Urfa, bunlar da var mı? Bunları da yapıyor muyuz?
Şu an burada e, karışık ızgaramızın içerisinde Adana'mız da var, kaburgamız da var, e, patlıcan kebabımız da var, tavuk çeşitlerimiz de var.
Harika. En çok neyi tercih ediliyor burada peki?
Bizim burada en çok karışık ızgaramız.
Karışık ızgara. Evet sevgili izleyenler, sizler de görüyorsunuz ki biraz da tadına bakacağız aslında.
Evet.
Karışık ızgaramız şu an karşımızda nefis bir şekilde duruyor. Peki Mehmet Bey, şimdi mezeler, e, mezelere de geçmek istiyorum ve sonrasında tatlılara geçelim. Bu mezeler kimlerin elinden? E, gördüğümüz acaba e, burada e, e, hanım arkadaşlarımızdan mı yapılıyor? Kimler yapıyorlar?
Burada mutfak personelimiz var. E, dört beş kişilik bir ekibimiz var. Bu arkadaşlar sabahtan geliyor. Bütün hazırlıklarını yapıyorlar. Mezelerimiz günübirlik değişebiliyor. Ama çeşidimiz azalmıyor. Yine on üç on dört çeşit oluyor ama sadece mezeler değişiyor. Çünkü günlük gelen müşterilerimiz de var.
Evet.
Aynı şeyleri tekrarlamasın diye e, günlük mezelerimizi de çeşitli olarak değiştirebiliyoruz.
Harika. Peki bunlar nereden tedarik ediliyor? Şimdi aslında eti konuştuk. Et sizden çıkıyor.
Evet.
Sebzeler nereden?
E, sebzeleri e, tedarikçilerimizden temin ediyoruz. Eğer tatlılara geçecek olursak te-, tatlılardaki kullandığımız süt tatlıları yapıyoruz.
Evet.
Ve bu sütler de yine bizim kendi mandıramızdan gelen sütlerimiz.
Aa, harika. Buradaki tatlılar da sizin el emeğiniz diyebiliriz aslında. Peki şunlara da geçmek istiyorum. Ee, burada aslında geniş bir alan var ve organizasyon da yapılabilir.
Evet.
Değil mi? Neler yapılıyor, neler yapılacak, hedefler neler?
Biz e, kısa bir süre önce jandarmamızın kuruluş yıl dönümüydü. Onun organizasyonunu yaptık, burada gerçekleştirdik. Çok memnun kaldılar. Biz de e, jandarmamıza böyle bir destek olduğumuz için biz de mutluyuz. E, bizim burada hedeflerimiz haftada bir gün dahi olsa sıra gecesi, canlı müzik, e, örf ve adetlerimizi yaşatabileceğimiz etkinlikler, çocuklarımıza ne kazandırabiliriz, neleri unutturmayabiliriz, bunların da çabasında olacağız.
Harika. Hem gelenekseli hem de moderni aslında harmanladığımız bir yer burası.
Evet.
Peki çocuklar için nasıl bir alanımız buluyor? Onlardan da bahsedelim kısaca.
Açıkça konuşmak gerekirse restoranımızın alanından daha büyük bir park alanımız var.
Evet. Doğru.
Ee, dediğim gibi aileler çocuklarını rahatlıkla bırakabilir. Ee, herhangi bir yabancı hayvandır, işte haşeredir falan filan ilaçlamasını falan devamlı yaptırıyoruz zaten alanın. Ee, gönül rahatlığıyla çocuklarını bırakabilecekleri bir alan.
Harika. Peki hangi günler açıksınız? İzin yaptığımız günler var mı? Müşteriler ne zaman gelebilir buradan ulaşan misafirlerimiz?
Sabah beş buçuk gece on ikiye kadar yedi gün hizmet vermekteyiz. İlerleyen zamanlarda tabii ki talep olursa yirmi dört saat açık tutmayı da hedefliyoruz.
O zaman buradan hem e, gelenler, geçenler, Yozgat'a gidenler hem de aslında e, geç, geçmeden önce uğrayabilecekleri, yemek yiyecekleri, belki bir akşam kalabilecekleri de bir yer.
Tabii ki e, biz sadece müşterilerimize yemek yemeleri için değil, burada dinlenmeleri, mola vermeleri, temiz bir hava almaları, e, gezdiniz gördünüz burada Yozgat'ta yetişmeyen birçok ağaç burada e, var.
Evet.
İşte meyve ağaçlarımız olsun, özellikle çam ağaçlarımız çok farklı yörelerden gelen ağaçlar. E, işte sabahlar limon kokusu falan saçıyorlar. Çok ayrı ağaçlar. O yüzden yemek yemeseler bile en azından gelip dinlenebilecekleri güzel bir yer.
Harika. Peki son olarak şu sorularıma da geleyim Mehmet Bey. Sosyal medya hesabı kullanıyor muyuz? Buradaki Lezzet Parkı nereden görebilirler izleyicilerimiz?
Instagram hesabımız var, Lezzet Parkı altmış altı olarak. E, buradan bizi takip edebilirler. E, yakın zamanda inşallah TikTok ve Facebook adreslerimizde de hizmet vereceğiz.
Güzel. Harika. Son olarak şunları da alayım. Hedeflerimiz neler ve seyircilerimize söylemek istedikleriniz varsa buradan iletmiş olalım.
Hedeflerimiz daha iyi hizmet, e, müşterilerimizi yüzde yüz memnun edebilme. İşte ilerleyen zamanlarda farklı projelerimiz var. E, Yozgat halkının e, düğün salonu gibi e, bir havuz yaptırma projemiz var.
Aa, süper.
E, yani insanlar buraya sadece yemek yemek için değil, eğlenmek için, zaman geçirmek için de gelebilecekleri bir yer olmasını istiyoruz. E, şehrin stresinden kurtulabilecekleri bir mekan haline getirmek istiyoruz.
Harika.
Akşamları semaver çay ikramlarımız var. E, dediğim gibi canlı müziklerimiz olacak. Bu şekilde devam edeceğiz.
Harika. Bereketiniz, yolunuz açık olsun diyelim şimdiden projeleriniz için. Bunları da duyurmuş olalım aslında. Röportaj için teşekkür ederiz. Burada noktalıyoruz. Ben de seyircilerime dönüyorum hemen. Evet sevgili izleyenler, bizler bugün Yozgat'taydık efendim. Hem kendin pişir, kendin ye konseptli bir yerdeydik. Hem de gerçekten nasıl tarif edebilirim bilmiyorum ama havasıyla, buradaki ağaçlarıyla birlikte çok güzel bir ambiyans var. Sizleri de burada eminim Mehmet Bey misafir etmekten e, mutlu olacaktır. Eğer sizlerin de yolu buraya düşerse mutlaka gelmenizi tavsiye ederiz. Bizden bugünlük bu kadar. Yozgat halkına buradan selamlar söyleyelim. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle hepiniz hoşça kalın, sevgiyle kalın efendim.